Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz ki network marketing yapıyoruz. Tekrardan bunun altını çizmek lazım. Arkadaşlar her işe başlarken bazı işlerin zorlukları vardır, kolaylıklar vardır. Ama geçenki Zoom'umda da söylediğim gibi sabır, sabır arkadaşlar ağaca benzer. Kökleri acı, meyvesi ise tatlıdır. Şimdi eğer ki siz sabredemezseniz, birçok şeyde acele ederseniz, birçok şeyde telaşlanırsanız arkadaşlar meyvesi göremezsiniz maalesef. Hiçbir şey hemen olmaz. Hiçbir başarı, hiçbir güzel şey bir anda ortaya çıkmaz. Ama kalıcı güzel olan şeyler zor gelişir ama güzel olur. Bizim bir coins'imizde çocuk gibi 4 yıldan beri büyütüyoruz, büyütüyoruz, büyütüyoruz. İnşallah güzel haberlerle, güzel şeylerle Binance'a gidecek yolculukta biraz sıkıntılar çekeceğiz arkadaşlar. Bakın bunu dipnot olarak çekiyorum, söylüyorum. Binance'a giden yolculukta bununla alakalı bir tarih vermiyorum bakın. Bununla alakalı bir tarih vermiyorum. Ama ben her zaman için demiştim. Benim hem bir gold'um hem bir coins'im hem de bundan sonra oluşabilecek bir coin'im hepsine dünyanın bakın bunu çok çok altına iddialı olarak çekiyorum. Dünyanın sayılı coin'ler arasına girecektir. Dünyanın sayılı borsalarında olacaktır arkadaşlar. Bugün dünyanın en iyisi Binance ama birkaç yıl sonra hangisi olur belli olmaz. Çünkü ben Binance'dan da çok daha iyi borsalarda çalıştık. Binance'dan önce de çok daha farklı borsalar vardı. Ama bunun için Wecoins'in güçlenmesi lazım. Güçlenmesi lazım. Bunu güçlenmesi için ne yapmak lazım arkadaşlar? Ekosistemlerini çok daha iyi yapmak lazım. Bugün de weecoins'i inşallah çok yakın zamanda çok yukarılara taşıyacak olan yeni bir ekosistemden açıklayacağım. Bu ekosistem dünyada çok ses getirecek ve dünyanın ihtiyacı olan, özellikle Türkiye'nin ihtiyacı olan, Azerbaycan'ın ihtiyacı olan müthiş bir ekosistem. Nedir bu? Gelin hep birlikte inceleyelim. Arkadaşlar weesale.shop bu nedir arkadaşlar? Weesale.shop nedir? Aslında bir e-ticaret sayfası ama tam böyle bir e-ticaret sayfası değil. Bu şu anda kullanıma açık. Yani burada şu anda hangi diller var arkadaşlar? Şu anda burada Azerbaycan dili, İngiliz dili ve Rus dili var. Dillerde bazı eksiklikler olabilir. Bunlar da bize dönüş yaptıkça bu dilleri tamamlayacağız. Sıkıntı yok. Bu şimdi ne? Buna bakalım arkadaşlar. Bunun ne olduğunu söyleyeyim. Burada arkadaşlar insanlar ücretsiz olaraktan istedikleri mahsulü satabilecekler. Ücretsiz. Yani Burada mahsul koymak için biz onlardan bir ücret talep etmiyoruz. Ev satabilirsiniz, araba satabilirsiniz, toprak satabilirsiniz. Ya da evdeki kullanmadığınız bir bilgisayar satabilirsiniz, bir telefon satabilirsiniz, parfüm satabilirsiniz. Yani aklınıza ne geliyorsa buradan ücretsiz olarak da satabilirsiniz. Diyeceksin ki ya burada insan ücretsiz satıyorlarsa, pekala bunun weecoins'e nasıl bir etkisi olacak? Sabredin arkadaşlar, söyleyeceğim. Şimdi öncelikle girişi göstereyim arkadaşlar. Giriş bölümünde şöyle oturum aç dediğimiz zaman bizim bayilerimiz, diğerlerinin kaydolması lazım. Herkes back office'teki mail ve şifresiyle arkadaşlar buraya diye girebiliyorlar. Hiç sıkıntı yok. Giriş yaptık mı? Yaptık. Sonra iyi dinleyin arkadaşlar. Şurada ilan ver dediğiniz bölüm var. İlan ver dediğiniz bölümde ne satmak istiyorsunuz? Bunu bakın AZ dilinde de çevireyim hatta. Evet. Ne satmak istiyorsunuz? Taşınmaz emlak, nakliyet vesaire, ehliyet mahsulü, istifade olmuş ya da yeni alınmış mallar vesaire vesaire, tamam mı? Mesela biz taşınmaz emlak diyelim. Ya da ne diyelim? Menzil diyelim, işe, menzil diyelim. İcara veriyoruz, günlük kira veriyoruz. Ne yapıyoruz biz bunu? İcara verelim diyelim. Menzil dedik. Devam ettik. Tamam mı? Şimdi şuraya geliyoruz. Evet, şuraya geliyoruz. Bir başlık. Mesela biz kira vereceğiz ya. Ne? Bizim Türk diliyle söyleyeyim. Ucuz fiyata ev. Bu başlıkta gözükecek. Tamam mı? Azerbaycan'da verdiğimiz için burada AZN seçiyoruz. Burada kaç manata satıyoruz? 100 manata. Şimdi dilersek 100 manata 100 manata satabiliriz. Hiç problem yok bununla alakalı dilersek. Ama istersek bunu direkt 100 manata satabiliriz. İstersek biz bunu şöyle işaretlersek BCS'ni satabiliriz. Bakın burada BCS'de ürün satmak zorunda değilsiniz. BCS kullanacağız başka bir yer. Diyelim ki BCS'li 100 manatın BCS karşılığında kadar 1960 BCS. Ama isterseniz şunu diyebilirsiniz. Ya ben BCS ile bu malı örnek veriyorum 20 faiz daha, yani %20 daha pahalı satmak istiyorum. Yani eğer ki sen BCS alacaksan 100 manat değil 120 manatlık BCS'ye ödeyeceksin. Ya da tam tersi. BCS ile alacaksan %10 ya da %20 daha ucuz diyebilirsin. Hiç sıkıntı yok. Biz diyoruz ki şöyle BCS alırsa diyoruz, örnek vereyim, %10 daha aşağı. Buraya da özelliğini yazıyoruz evin, tamam mı? İşte evim güzel, La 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 la. İşte bu istediğin kadar yazabilirsin. Burada şekiller falan da verebiliyorsun. Yazılan şöylece. Bakın şöyle yaptığımız zaman bir dakika. Şunu bir kapatırsak. Bu için devre dışı bırak. Evet. Bakın böyle siyah başlık falan atabiliyorsun. Hatta şöyle aldığımız zaman yani yazı karakterini değiştirebiliyorsun. Hani ilanı daha güzel çıksın diye. Bunu istediğin gibi yapabiliyorsun. Tamam mı? Geldik şimdi. Burada resim yükleyeceksin. Burada istediğiniz kadar resim yükleyebiliyoruz. Mesela ben buradan bir tane öyle böyle bir resim bulayım. Şunu bulduk. Normalde bu ev resmi yüklemek lazım arkadaşlar. Buraya resim, video ekleyebiliyoruz. Bakın burada yüklediğimiz resmi de görebiliyoruz arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Şimdi evin kvadratı yani metrekaresi brüt ne kadar dedim ki 90 metrekare. Oda sayısı 1+1, 1+0, 2, 1+1. Net kaç metrekare dedim ki 80 metrekare. Binanın yaşı yani kaç yıllık bina? 5 yıllık bina. Bulunduğu kat dedim ki 3 katlı. Binanın komple kaç katlı? Dedim ki 10 katlı. Isıtması, soba, doğalgaz. Bunlar arkadaşlar Azerbaycan dilinde çatmayan varsa bunların hepsini değiştireceğiz. Soba dedik ya da doğalgaz sobası dedik. Banyo sayısı 1. Balkon var mı? Var. Eşyalı mı? Hayır. Kullanım durumu boş. Boş. Kiracı mülk sahibi gibi. Site içerisinde yani bölgene site içerisinde mi yoksa müstakil ev gibi mi? Evet diyelim. Burada geliyoruz. Örnek veriyorum yine gelelim Azerbaycan'dan gidelim yine burada. Azerbaycan. Azerbaycan hangi rayonu diyelim ki? Gence diyelim. Gence'nin neresi diyelim ki? Gence. Buradan geliyoruz istersek şuna tıklayıp burada haritadan evin tam yerini buluyoruz. Tamam mı? Diyelim ki nerede diyelim ki? Ev şöyle Gence Üniversitenin yanında diyelim ki. Tıkladık. Evet. Bunu tıkladık mı? Tıkladık. Geliyoruz şimdilik. Bunu yayına diyoruz. Evet. Diyor ki ilanınızı şimdi koydunuz. Koyduktan sonra bu ilanı bizim bunu şey yapmamız lazım arkadaşlar. Kontrol ediyoruz. Neden kontrol ediyoruz? Biz onaylıyız burada. İlan bu şekilde gözükecek arkadaşlar. 1764 VCS tutarında. İşte bu manat. Şurada yazıda yanlış var. 100 manat değerinde. Burada telefon numaran. İşte burada satıcı ben Become International'dan burada ne yazacak arkadaşlar? Paşa Paşa ev yazacak. Örnek veriyorum. Tamam mı? Ondan sonra işte evin bütün bilgileri burada yazıyor. Yazdığınız bilgiler de burada yazıyor. Tamam mı? Bunu devam ettirip bitirebiliriz.
Ben bunu şimdi bir onaylatayım. Bir dakika. Evet. Şimdi burada istersek burada doping seçebiliriz. Doping seçmek ne demektir arkadaşlar biliyor musun? Doping seçmek. Burada istersek biz bunu acil ilanla da yayınlayabiliriz. Çünkü az sonra göstereceğim size. Ya da ana vitrin var. Direkt ben önde yayınlayabilirsin. İstersen bunu. Ya da farklı böyle çerçeve çizebilirsin tamam mı bununla alakalı. Ya da bunların hiçbirisi yapmadan direkt ben ücretsiz olarak yayınlayabilirsin. Şimdi bunlardan birini seçersen arkadaşım ilanın daha görünür, daha üstte olacak. Ya düşün Azerbaycan'da 100 tane ev satılıyor ama senin ilanın nerede olacak? Bakü'de en tepede olacak. Ya da Gencü'de diyelim ki senin sattığın mahsulden 50 tane satılıyor ama sen burada ana vitrin ilanı seçtiğin zaman direkt yukarıda gözükecek. Gibi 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 arkadaşlar. Şimdi burada ise işte konu bu kadar. Eğer ki bu ilana ana sayfa ya da acil ya da farklıyım gibi bir doping uygulayacaksan işte burada weecoins olaya giriyor arkadaşlar. Diyoruz ki biz ana sayfada yayınlansın. Okey mi? Okey. Ne kadarmış? Ana sayfada yayınlamanın maliyeti 15 dolar. 15 dolar ne kadar arkadaşlar? 500 lira. İşte BCS'nin kullanıldığı yer burası arkadaşlar. Seçiyorsun bunu. Seçildi. İlerliyoruz burada. Evet. Burada hemen bir cüzdan adresi var. Şimdi bunu sen böyle yapıyorsun. Bir dakika. Mert benim ilanı onaylar mısın? Bir de doping alayım. Dopingi de onayla lütfen. Ya dopingi atamadım ki ben para. Tamam. Ondan ikisine bir bakarsan sevinirim. Şimdi arkadaşlar konumuz şu. Ne oldu şimdi? Diyelim ki siz bunu buradan sizin karınız var. Nasıl bir karınız var? Siz diyeceksiniz ki biz mahsul mu satıyoruz? Hayır. Arkadaşlar Azerbaycan'da tamamlayın diyelim biz bunu. Evet. Bekliyoruz şimdi onaylanmasını. Şimdi arkadaşlar Azerbaycan'da maşa satan salonlar var. Ev satanlar var. Emlakçılar var. İşte ne bileyim malzeme işte telefoncular var. Onlara arkadaşlar gidiyorsunuz. Siz kendi referansınızla bu siteye kaydettiğiniz zaman onlar ilanı ücretsiz verebiliyorlar. Ama ilanlarının dediğim gibi doping almaya kalktığı zaman yani şimdi göstereceğim ben size. Yayınlaması bekliyor şimdi. Şimdi burası komple bomboş. Tamam mı? Acilde ya da işte vitrinde yayınlaması geçtiği zaman bunlar bu arada bir ücret ödemek zorunda. Dediğim gibi bunu yapmak zorunda değiller. Bunu ödemek zorunda. Bunu ödedikleri takdirde arkadaşlar, bunu ödedikleri zaman diyelim ki 15 dolar dedi ya. Bu 15 doların diyelim ki doping aldı 15 dolar. 15 doların arkadaşlar 30 faiz yani %30'u ne yapar arkadaşlar? 4,5 dolar arkadaşlar direktmen sana geliyor. Nasıl mı oluyor bu? Onu da göstereyim arkadaşlar ben. Şuradan çıkış yapalım.
Çıkış yaptık. Şimdi Geydat'tan geçmek dediğimiz bir konu var. Evet. Bakın burada Geydat'tan geçme konu... Bir dakika özür. Burada tekrar bir giriş yapalım. Öncelikle şu şeyimizi bir alalım. Referans kodumuzu bir alalım. Evet. İlanımıza bakın. Demek ki ilanımıza yayınlamış. Arkadaş sağ olsun onaylamış. İlanı gelelim ki birisi tıkladı. Burada bakın ilanınızı görüyor burada. Güzel mi? Harika değil mi? Burada arkadaş istedikleri şeyi satabilirler. Gidin sabah kaç tane maşın salonu tanıyorsanız, kaç tane ev satan, toprak satan tanıyorsanız, yani kaç tane telefon satan tanıyorsanız onlara gidin burada ücretsiz Geydat'tan geçin. Geydat'tan geçerken de o adamı burada mahsulünü zaten koyacaklar. Şimdi şurada sizin, ben böyle tekrardan Türkçe seçeceğim. Türk dilini seçtik. Şurada seçtik. Hesabıma diye tıkladık. Hesabıma tıkladığım zaman şurada referanslarım diye bir bölüm var. Bu benim referans kodum. Tamam mı? Kopyaladık mı? Kopyaladık. Şimdi çıkalım mı şuradan? Çıkalım. Diyelim ki kaydol. Ben gittim bir tane telefoncuya kaydedeceğim. Burada bireysel kurumsal. Bireysel dediğimiz nedir? Mesela sen evinde bir eşya satıyorsun. Sen bireyselsin. Ama adamın mağazası varsa, kendi dükkanı falan varsa kurumsaldan gidebilir. Biz şeyine gidelim. Buraya bak. Referans kodu. Senin referans kodunu yapıştığı zaman ne oldu? Şunu silelim. Direktmen. Ne oldu? Benim adıma dedik bak Weecoin International isimli kullanıcıya referans olacaksınız. Adım ne mesela benim? Halil Bağcı. Artı S. E-mail adresini dedim ki Hamza Lider lider @gmail.com. Mesela bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Tamam Mert. Mert bir tane daha geleceğim birazdan. Onu da dopingsiz seçeceğim. Onu da göstermek istiyorum arkadaşlar. Beklerse sevinirim. Şimdi telefon numaramı yazıyorum ben buraya. Yani telefon numaramı müşteri bana dönsün diye. 90 90 90. Şifremi yapıyorum. 1 2 3 4 5 6. Diyelim ki beni siz kaydettiniz. Hiç fark etmez arkadaşlar. Üye ol. Evet, ben artık bir tanesi büyük harf olması lazımmış. H H diyelim. Referans kodumuz gittiği için şu referans kodumuzu tekrardan girdik. Üye ol diyelim şimdilik.
Evet. E-posta kullanılmış. Demek ki de tamam. Şuradan diye açtığımız zaman tekrardan gelebiliriz. Bu şekilde arkadaşlar, bu şekilde kişiye kaydedebiliyoruz ve kaydettiğimiz kişiler arkadaşlar, onlar ne zamanki doping girdikleri zaman olay bitmiş oluyor arkadaşlar. Bu yüzden dolayı bakın ben size şuradaki bu vizyonu anlatmak istiyorum. Bugün gittiniz bir telefoncu kaydettiniz. O hiç ürün, bu ürünlerine girdi, tamam mı? Bu ürünlerine girdi mesela, mahsullerine girdi. Örnek veriyorum. Bir bakacaksınız adam gece ürüne doping uygulamış. Tamam, bakın bu vitrinde artık bu ürün. Bir ilan daha girelim. Bakın bunda doping değil, vitrinde. Bakın bir ilan daha verelim. Ücretsiz bir ilan verelim. Ona doping almayalım. Şimdi ona bakalım. O nasıl olacak? Mesela bu kez ne yapalım bununla alakalı? Sıfır ya da ikinci el. Ne olsun? Ofis, antik, koleksiyon, ne bileyim. Spor diyelim. Toplu satış diyelim. Devam diyelim. Bu da diyelim ki bir şey satıyorsunuz. Örnek veriyorum. Başlık ne satıyoruz arkadaşlar biz? Mesela kokusu 2 gün gitmeyen parfüm dedik mesela. Başlık. Örnek veriyorum. Fiyatı ne kadar diyelim ki? Bu kez TL ile gelelim biz bunu. 10 lira. Tabi bununla manat gelip ki karışmasın orası. 10 lira. Bir coin'se de alırsan diyorum ki bir coin'se satmak da istiyorum. Bir coin'se %10 daha pahalı satacağım. Buraya da özelliklerini yazıyoruz. İşte parfüm çok güzel. Çok güzel. Bu. İşte şöyle yapacağım. Yine resim yükleyeceğiz buradan. Yine bir tane resim seçelim biz buradan. Şuradan bakalım. Bununla bunu koyalım. Sonra bunu temizleyeceğiz zaten. Nerede olsun yine Azerbaycan seçelim. Hiç karıştırmayalım. Azerbaycan. Bakü diyelim. Hemen haritadan geldi zaten Bakü. Artık Bakü'nün neresindeysek orayı da işaretledik arkadaşlar. Örnek veriyorum. Evet. Bir kez de böyle seçelim. Gelsin onayımız.
Evet, bu kez ne yapacağız arkadaşlar? Şöyle bir şey koyduk. İşte açıklamayı da yazdık biz burada. Tamam, İlanda açıklama yazıyor. Parfüm çok güzel filan vesaire vesaire işte. Bilgilerimize girdik. Bu istediğimiz kadar bilgi girebiliyoruz. Biz bu kez buna ön izleme devam. Doping almayacağız. Para ödemek istemiyorum. Ben bedavadan vermek istiyorum. Evet, bekleyeceğiz şimdi. Hemencek onaylanmasını bekleyelim şuradan. Bunu arkadaşlar hemencek onaylıyorlar. Bakacağız. Bu sizin back office'iniz. Ana sayfa. Birisinin back office'ine girdim. Kiminmiş bu? Faik Bey'in eski bir tane hesabı bu. Yok ya, eski dediğimizde de 1 milyon coin var ya. Şimdi arkadaşlar şurada Weesale diye bir bölüm var. Referans kazançlarım. Referans kazançlarınızı şuradan göreceksiniz. Buradan çekim yapabileceksiniz. Genel bilgiler bölümüne tıkladığımız zaman şurada Weesale'ye giriş yap dediğim bir buton var. Hiç uğraşmıyorsunuz. Bizim bayimiz direktmen buradan tıkladığı zaman direktmen siteye Faik Merhemli giriş yapmış oluyor arkadaşlar. Bu kadar basit işte. Her şey bakın birbirine bağlantılı asan yaptık. Evet. Hayır, şu anda uygulaması yok arkadaşlar. Sadece bunun Weesale.shop olaraktan olacak. Başka da olmayacak şu anda.